Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar ilişkinizi ilgilendiren üç tane enerji kartı seçip öncelikle onları yorumladıktan sonra tarota geçeceğim. Ee, zaten biliyorsunuz bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi bu dönem ilişki ilgilendiren belli bir konuya bakış açılarınız da olabilir. Balık burcu aşk. Balık burcu aşk. İlk kartınız sağlıklı tercihler kartı çıktı. Sağlıklı tercihler yapmak aşkta ve hayatta diyor. Ee, kendini sevmek, kendine dikkat etmek ve mutlu olmakla, yani, yani kendi mutluluğuna daha doğrusu ilgilendirecek, önce benim ruh sağlığım, önce benim mutluluğum gibi bir hani çalışmalar yapmak, bunların gündeme gelmesi, bunlara daha çok değer verilmesi gibi durumlar söz konusu gibi gözüküyor. İkinci, e, beni ne mutlu eder vesaire gibi. İkinci kartınız evlilik yüzüğü kartı. Bu nedir? Birleşmektir, bir araya gelmektir, ruhların bağlanmasıdır ve sonsuza kadar verilen e, sözlerdir. Yani bunu daha çok ciddi bir ilişkiye başlamak isteği ya da var olan ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarma ile ilgili gün, e, konular ya da halihazırda var olan evlilikle ilgili alınması gereken sağlıklı tercihler olarak açıkçası yorumlayabilirsiniz. Bu tarz enerjiler gündemde olacak sevgili balık burçları. Üçüncü kartımızda balta kartı, ayrılmak, e, özellikle ara vermek, kiminiz için işte trip atmak, e, sessiz kalarak karşı tarafı cezalandırmak gibi. Bir kısmınız arkadaşlar, çoğunluğunuz daha doğrusu ya başlayamamış bir ilişki olup başlayacak gibi olup ya da ara verilen ya da aynı evin içerisinde yaşayan ilişkisi devam eden çiftler olsanız bile bir konuda anlaşamadığınız ama ciddi bir e, ilişkiyi etkileyebilecek bazı konular gündeme gelmiş olabilir ve bunlarla ilgili özellikle kendi mutluluğumuzda düşünerek yapmamız gereken tercihler de söz konusu e, olabilir, gündeme gelebilir. Şimdi bakalım. Ay. Bakacağız inşallah. Ben şöyle. Heh. Balık burcu aşk.
Sizin kartınız sevgili balık burçları Tılsım sekizisi kartı. Şimdi e, ya genel manasıyla şöyle söyleyebilirim. İş, daha doğrusu emek vermekle ilgili, bazı şeyleri öğrenme aşamasından geçmekle ilgili, ilişkiye dair bir takım korkularınız ve endişeleriniz olabilir. Gerek karşı tarafın vereceği, vermesi gereken emekler, gerek sizin. E, spesifik manada baktığımızda da özellikle e, tılsım ve para ilgilendiren konularla ilgili ya da öğrenciyseniz eğitim hayatını ilgilendiren konularla ilgili verilmesi gereken emekler, öğrenilmesi gereken şeyler, harcanması gereken zamanlar ya da mesailer ve dolayısıyla bunun da ilişkinize yansıması ile ilgili belli bir takım korkularınız ya da endişeleriniz olabilir. Karşı tarafa bakacak olursak, değnek üçlüsü kartı. Şimdi karşı taraf sizden bir haber, bir mesaj ya da ne bileyim bir sinyal, bir hareket e, bekliyor olabilir. Fakat bu beklemenin belki de çok uzun sürmesinden, asla o mesajın ya da adımın bir şekilde e, gelmemesinden açıkçası korkuyor ve endişe ediyor olabilir gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Kendinizi sanki savunma altına almak isteyen bir haliniz var. Ya partnerden ya da ilişkiyi etkileyen bazı şeylerden, bir takım şeylerden sanki e, nasıl söyleyeyim zarar göreceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ve kendinizi fazlasıyla korumak, iletişimi kesmek, etrafınıza duvarlar örmek ya da mesafeli davranmak gibi arkadaşlar bir enerji içerisinde olmak isteyebilirsiniz. E, ama daha çok dedim direkt tabii ki bunu her enerjinin tonu biliyorsunuz ayrı ayrı kart yazılmaz. Burada önemli olan mesafeli davranmaya çalışmak ve kendinizi koruma isteği içerisinde olmanız daha sağlıklı olduğunu düşünmeniz açısından. Bakın kafasında bandaj var, yani sağlıkla ilgili bir durum ve burada da sağlıklı tercihler yapma enerjisi kartı var. Partnere bakacak olursak, partnerde tılsım dokuzusu kartı var. Tılsım dokuzusu özgür, bağımsız olmak, kendi ayakları üzerinde durmaktır, kendi kararlarını vermektir. Ee, bazen bağlanmamayı, özgür kalmayı, serbest kalmayı anlatır. Ee, bir konu hakkında mesela partneriniz, örnek veriyorum, ayrı düştüğünüz bir konu varsa o konu hakkında kendi fikirlerini, ikinizde de dokuz var bu arada, dokuz sayısı önemli olabilir. Kendi fikirlerini, kendi işte ne bileyim işte savunduğu şeyleri, özgürlük alanlarını savunma ihtiyacı duyabilir. Bunun dışında bu aralar işte eğer bu dikkatinizi çekmeye çalışan bir kişiyse arkadaşlar, tipine, güzelliğine, işte yakışıklılığına vesaire her neyse bu tarz duygulara da yani birey olarak dikkat çekmek ya da birey olarak var olabilmek gibi bir takım istekler ve enerjiler içerisinde gözüküyor partneriniz. Ama dediğim gibi bir kısmı da özgürlüğüne de tabii ki düşkün olabilir.
Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji kalp kırıklığı. Ee, ya belki de geçmişte yaşadığınız ilişkilerden ya da bu ilişki içerisinde yaşadığınız ya da yaşayabileceğinizi düşündüğünüz muhtemel e, şeylere karşı korktuğunuzdan dolayı olabilir. E, kalp kırıklıklarına dair duygular sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji olarak karşınızda sevgili balık burçları. Partner açısından partnerde savaş arabası kartı var. Partner aslında korkusuz bir şekilde bütün e, hedeflerin üzerine gidebilmek istiyor sizinle birlikte sevgili balık burçları ve bunu gerçekten kafasına koymuş vaziyette. Fakat burada önemli olan nokta sizden gelecek olan bu haberin de e, nasıl söyleyebilirim, gelmesi, bu mesajın gelmesi. Bu mesaj gelmezse e, tek taraflı nereye kadar ilerleyebilir? Ama bir şekilde yol almak isteyen, e, daha böyle korkusuz bir istek ve enerji içerisinde açıkçası gözüküyor partneriniz. Bir hedef görmüş, o hedefe doğru gitmek istiyor gibi gözüküyor. Onun açısından ilişkiyi yönlendiren nokta bu. Ama bu arada bunu yaparken de ilişkiyle ilgili istediği hedefe ulaşmak için de bazen savaş arabası şöyle bir etkisi de olur arkadaşlar. Ne olursa olsun hani savaşta her yol mübahtır diye bir cümle vardır ya, aynı onun gibi. Belki e, örnek veriyorum işte sizin kendinizi savunmaya aldığınız konuyla ilgili e, burada kendi özgür şeyini kullanan, kişiliğini kullanan, ben işte örnek veriyorum burada haklıyım, burada böyle olacak gibi de o hedefe, bu, çünkü bu ilişki, ilişki için bu karar daha iyi gibi böyle bir e, o hedefe yönelme isteği içerisinde de, kararlılığı içerisinde de olabilir. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz? Partnere baktığınızda özellikle size bir haberle gelmek üzere olduğunu ya da gelmek istediğini, fakat bu haberleşme enerjisinin çok böyle duygusal bir haberleşmeden ziyade daha böyle mantık çerçevesinde kendince yapılan, hızlı ya da belki de zaman zaman agresifliğe kaçabilecek enerjilerle size gelmek istediğini, belki de yakın geçmişte kimilerinin de geldiğini gözlemliyor olabilirsiniz. Yani bana bunları bunları söyledi, çok hırçındı vesaire vesaire gibi, ya da bunları bunları bu söyledi, çok ani bir karar benim için gibi. Bu tarz bir gözleminiz olabilir partnere baktığınızda. Unutmayın, bu gözlemler kısmı tabii ki gerçek olabilmekle birlikte daha çok birbirinizin, ikinizin birbirleriyle ilgili algıları arkadaşlar. Dediğim gibi siz sert sözler söyleyen ya da size ani haberlerle gelen, gelmek isteyen bir kişi gözlemliyor olabilirsiniz.
Partner size baktığında e, yükselme kartı görüyor. Şimdi partner size baktığında ulaşılmaz bir noktada olduğunuzu, bir şekilde size erişe, erişmekte açıkçası zorlandığını gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Fakat bakın, bu eğer onun istediği yönde karar verirseniz o konuyla ilgili ya da işte onun fikriyle ilgili, e, anlatabiliyor muyum? Hedefiyle ilgili eğer karar verirseniz bunun ilişkiniz açısından aslında iyi potansiyeli olan bir şey olduğunu düşünüyor. Ama aynı zamanda size bunu kabul ettirebilmek için de e, tabiri caizse hani ulaşılmaz olduğunuz açıkçası hani e, uzlaşmaz olduğunuz belki de gözlemliyor olabilir. Partnerden beklentiniz ne? Partnerden beklentiniz kupa üçlüsü e, tabii ki nedir? Çıkmaya başlamaktır. İlişkiyi bir üst aşamaya çıkarmaktır. E, mutlu, güzel anları paylaşmak, bir yerlerde gidip bir şeyler içmektir. E, bu tarz böyle dediğim gibi özellikle bir ayrılık vesaire olan arkadaşlarımız da tekrar birleşmekten yana bir beklentiniz var partnerden ama biraz daha duygusal yaklaşmasını belki de kimileriniz bekliyor olabilirsiniz. Partnerin sizden beklentisi yüksek rahip, ay, hayır niye buna hep yüksek rahip diyorum ya? Münzevi kartı. Şimdi arkadaşlar partnerin sizden beklentisi şu. Ben senden bu konuyla ilgili biraz düşünmeye ihtiyacım var. Doğru yolu bulmaya çalışmaya ihtiyacım var. Orta yolu bulmaya çalışmaya ihtiyacım var. Çünkü sen savunmadasın ama ben hedefe yöneleyim. Hareket halinde olmak istiyorum. Ama senden de mesaj da gelene kadar bu sessizlik süreci içerisinde olacağım. Sessiz kalacağım. Kendi iç dünyamda doğru yolu bulmaya çalışacağım. Gerekirse sen de bunu yap. Gerekirse bu konu hakkında iletişimsiz kalalım ama ikimiz de doğru yolu bulalım bu e, süreç sonunda diye bir beklentisi var sizden sevgili balık burçları. Peki muhtemel sonuç ne olur olabilir diye soracak olursak yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. üç tane sonuç kartı çekiyorum arkadaşlar. Bir siz, bir partner, bir de e, ortak sonuç için. Siz ve partner için seçtiğimde e, bunun arasında bir neden sonuç ilişkisi ya da bir zaman sıralaması yok. İkisi, biri diğerinden önce olmuş olabilir. Ya da neden sonuç ilişkisi yok. Biri öyle davrandığı için öyle davrandı gibi. Tamamen bağımsız olarak bunları yorumlayacağım. Ve daha çok sizin ikinizin kartı istekler ve enerjiler üzerinden ilerleyecek. Tabii ki eyleme de dökülebilir. Ama üçüncü ve son kart nihayetinde çıkan kart da birebir artık iyisiyle kötüsüyle tabii ki sonsuz enerjiler olmamakla birlikte eyleme dökülmüş sonuç kartı olacak. Şimdi sizin tarafınıza baktığımızda Tılsım yedilisi kartı var. Tılsım yedilisi kartı bir bekleme ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Belki biraz daha zamana bırakma, biraz daha belki de şartların olgunlaşması, biraz daha belki de karşı taraftan haber bekleme gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz sevgili balık burçları. Karşı tarafa bakacak olursak, karşı tarafta e, keskin hatlı, yeni ve temiz bir başlangıç yapmak isteyecek arkadaşlar. Yine mantık çerçevesinde bir konuşma yapmak isteyecek. Sorunların halledilebilip bir numaradan e, başlamak isteyecek. Ama burada belki de yine kendince elde etmesi gereken de bir zafer olduğunu düşünerek e, sevgili balık burçları. Bunun güzel ve net bir başlangıç olması gerektiğini, bunun iyilik, güzellik getireceğini düşünüyor olabilir. Bu mantıkla yapılmış konuşma neticesinde e, yapılan başlangıcın. Peki eyleme dökülmüş gerçekten üçüncü sonuç kartı ne? Dökülecek daha doğrusu. Kupa Kralı kartı. Kupa Kralı kartı güzel bir karttır arkadaşlar. Nedir? Olgunlaşmış sevgidir. Karşımızdaki kişiyi gerçekten sevmek, gerçekten güzel hisler hissetmektir. E, ilişkimizin daha da büyümesi ve olgunlaşmasıdır. Belki kiminiz için bir üst aşamaya çıkmaktır. E, belki çok dile getirmesek bile, çok böyle romantik sözlere, Don Juanvari sözlere dökmesek bile bir şekilde e, karşımızdaki kişiye sevgiyi hissettirmek, karşımızdaki kişinin sevgisini hissetmektir. Bu tarz böyle gerçekten birbirinize karşı olan duyguların samimiyetinin devam edeceğini, belki de daha da olgunlaşabileceğini açıkçası söyleyebilirim. Ama dediğim gibi belki hani ay işte seni seviyorum, ölüyorum, bitiyorum cümleleriyle belki olmaz bu. Ama bir şekilde hep birbirimizin iyiliğini düşündüğümüz ve gerçekten iyi niyetli yaklaştığımız güzel duygusal gelişmeler var gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.